Arkamızda.
Bir evi ağalık borcumuz var. Sen kimsen oğlum, bizim sana borcumuz var lan? Ufak hesapları hiç tutmayacağım.
Biz adama cerrah diyorduk, içinden kırk yıllık ağaç çıktı değil mi?
Benim kızımın babası kim biliyor musun?
Gelmeyecek misin? Bir şey söyle ne olur.
Gelemem. Ama sen burada benimle kalabilirsin. Babamı sen mi öldürdün lan? Çıkın!
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ta İbrahim Öztekin arkadaşlar kendisiyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Halef Köklerin Çağrısı bugün yepyeni bölümü vardı ve gerçekten de güzeldi. Ben izledim, severek izledim. Büyük ihtimalle şu anda siz izleyenler bizimle berabersiniz zaten arkadaşlar. Siz de seyretmişsiniz. Peki siz nasıl buldunuz arkadaşlar? Gayet güzel miydi? Beğendiniz mi arkadaşlar? Ben çok beğendim. Yeni başlayan bir dizi, yeni olmasına rağmen çok çok yerini tuttuğunu açık ve net olarak bunu size söylemek isterim. Arkadaşlar dizi hakkında yorum yaparsanız eğer ki büyük ihtimalle yorum yaparsınız. Kanalımıza da abone olursanız çok çok sevinirim. Eğer arkadaşlar daha çok kişiye ulaşması için beğeniye tıklarsanız daha çok mutlu olurum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.